Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün lezzetli bir tarifle yine karşınızdayım. Milföy hamurundan elmalı kurabiye yapacağız. Malzeme listemizde neler var? Malzeme listemize bir göz atalım. üç tane elma var. Ben bunları soydum, rendeledim, pişirdim. Üzerine bir küçük kase ceviz, bir tane yumurta beyazı, üzerine tekrardan kırıntı fındık, bir tatlı kaşığı da toz tarçın kullanacağız. İçimizi öncelikle hazırlayacağız. Elmalarımızı pişirip soğuttuktan sonra içerisine cevizlerimizi, dilerseniz robottan geçirebilirsiniz, dilerseniz içerisine bir bıçak yardımıyla bu şekilde doğrayabilirsiniz. Cevizin ağzınıza gelmesini istiyorsanız bu şekilde daha lezzetli oluyor. Cevizlerimizi malzememizin üzerine koyduk. Bir tatlı kaşığı kadar tarçın ekliyoruz ve elmalı harcımızı güzelce karıştırıyoruz. Elmalı harcımız bu şekilde.
Hazır arkadaşlar. Diğer taraftan iki tane milföy hamurunu bu şekilde yuvarlak şekilde kesiyoruz. Daha sonra milföy hamurlarımızı ortadan ikiye, daha sonra dörde, dörtten sonra da sekize kesiyoruz arkadaşlar. Aynı işlemi diğer pizza hamurumuzda da yapalım. Bu şekilde. Diğer taraftan yumurtamızı beyaz ile sarısını ayır, ayır, ayırıyoruz. Biz sarısını, beyazını kullanacağız. Sarısına ihtiyacımız yok. Ve elmalı harçlarımızdan dilimlemiş olduğumuz milföy hamurlarına bir kaşık yardımıyla içlerini dolduruyoruz. Malzememizden milföy hamurlarının üzerine bir kaşık yardımıyla dolduracağız. dört tane elma rendeleyip pişirdim ben. Yeterli oluyor arkadaşlar bir tepsilik kurabiyeye. Evet, sıradaki işlemimiz arkadaşlar, milföylerimizi saracağız bu şekilde.
Tepsimizin içerisine pişirme kağıdımızı yerleştirdik. Üzerine kurabiyelerimizi işlemimizi bu şekilde devam ettiriyoruz bitene kadar. Kurabiyelerimizin sarma işlemi bitti. Artık yumurta beyazıyla üzerlerini süreceğiz. Yumurta beyazı üzerine süreceğiz. Daha sonra fındık üzerlerine koyacağız.
Bir dakika. Oldu. Bir iki dakika daha ama kalabilir.
Kurabiyelerimiz bu şekilde arkadaşlar fırına gitmeye hazır. Yüz, önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırına göndereceğiz. Altı üstü kızarana kadar kurabiyelerimizi pişirmeye bırakacağız. Kurabiyelerimizi fırına koyuyoruz arkadaşlar.
Kurabiyelerimizi artık servis tabağımıza alalım arkadaşlar. Kurabiyelerimiz bu şekilde. Kurabiyelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Kurabiyelerimiz servise hazır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yine lezzetli bir tarifle görüşmek umuduyla Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.